Hayır. Morgan ölme. Hayır.
Abi dur dur, bir daha böyle yapabilirsek ama az önce çok garip bir şey oldu. Bir anda öldüm. Çat diye öldüm öyle. Oğlum o neydi lan? Çan, biraz daha vur, biraz daha vur. Direkt yere yığılacak zaten, tek yiyecek. %25'e falan gelince.
%25 mi? Amına koyayım, %40 var.
Ha, %25-20 arası falan öyle bir şey de direkt tek yiyor. Kaç olduğunu bilmiyorum yani. Ben hiç yapmadım öyle. Ben de uzaktan çizdiğim için.
Keşke uzaktan vurabilecek bir şeylerim olsaydı. Her cam bastığımda kafama vuruyor.
Ben öleyim.
Bence de öyle.
Ben bu savaşlar nasıl hala hayattayım?
Abi az önce pingimden dolayı öyle oldu. Bayhan. Bayhan burada mısın?
Buradayım.
Kanka sen biliyorsundur belki. Oyunlarda falan pingini artırmanın bir yöntemi var mı?
Oyunlarda pinginin arttırmanın yöntemi. Bunu nereden ben bileyim kanka yani. <laughs> Asıl şey bu
Ben bilmiyorum.
Oğlum Başar, senin pingin
oğlum.
Orada
Kanka ben hiçbir zaman ping abuser olmadığım için
bana ne işe yarıyor lan?
Oğlum Bayhan bunu bilebilecek tek sen varsın o yüzden.
bilmiyorum. Neden lan?
<laughs> Abi eğer şu an pingi artırınca boss bende hareket etmiyor. Çan ekranında bana vursa bile benim canım gitmiyor böyle benim ekranımda vurmadığı için.
Hı.
Ejderhanın yarı canını yok ettim ama bir anda pingim geri düzeldiği için anında geberdim. Tek yedim böyle.
Peki kanka şunu soracağım. Sen kimle bağlanıyorsun ShaQue'ya?
Başar sus.
Kanka
Susun.
ortak sunucu. Birimizi açmıyoruz.
Ortak.
Birimizi açmıyoruz yani.
Yani ShaQue'ya bağlanıyorsan ping ondan olur da. E sen Avrupa'ya bağlanıyorsun.
Şakanın da pingi var. Benim de ikimizin birden pingi var. Şu an ne oldu?
Hmm.
Öldün değil mi?
Kanka demek ki sunucular kötü şu anda.
Oh.
Bak source'da.
Kanka bilmiyorum. Az önce Discord'um falan da gidiyordu.
Oh.
Benim bir anlık ping girdi. Discord da gidiyordu.
Ay.
Anlık sana ping girdi.
İşte bana ping girdi onu diyorum.
Kardeşim. Kardeşim
Ay.
Şu an ne oluyor?
sen Avrupa'ya bağlanıyorsun. <clears throat> Ondan.
Ay. Bir dakikalık sessizlik
Sen öldürdün mü?
Şeyi işi bitmiş de şey yapıyor gibi.
istiyorum sadece. Ay.
Şu an ne olduğunu söyle.
Ay. Ay.
Ma bence
Okey.
Boşalsam bu kadar güzel boşalamazdım.
Not Too Hard kaybedecek ya bunu.
<laughs> Kesin değil mi?
Evet.
Oğlum şey kafası yere yığılınca tek yedim zaten orada.
Hayır yemedi. Bak sus dediğimde %10, %5 canı falan kalmıştı. Amına koyayım, bir tane şeyim var. Estus, onu da kullandım.
<laughs>
Allah o ne? Şaka mı ulan bu? Tövbe estağfurullah.
Tane lazım. Düşer mi? Düşmez gibi. <laughs>
Düşer düşer sen bunu.
Dün 2 saat oynadım, bir tane düştü. Yani bir 400 saat falan oynamam lazım.
Adam 13 şeyle çıktı ben. Oğlum adam bir sürü Estus'la çıktı, ben azıcık şeyle çıktım. Ben o shield'ı kullanmayacağım arkadaş. Ben bunu kullanacağım. Benim sürekli canım artsın. Değil mi? Bu can arttırıyor. Aynen.
Oh, now I go. I've much to go. I
Düşmedi la kutu.
Beyler niye o da farklı bir geldi? Niye ona
Every age, it seems, is tainted by the greed of men.
<laughs> Ne diyorsunuz oğlum?
Rubbish to one such as I, devoid of all worldly wants. I don't know. Maybe it's just the way we are.
Bende ping mi var ya?
I'll stick you in my prayers.
Pingim varsa alt F4 açacağım.
A fine dark soul to you.
Boyu boz. 140.
Sırasında altı evresinin düzeneği eski girişini körelterek üzerine tapan çakıl taşından Roleklere süslü yeni taşıdı. Ve kanat ve kanat.